İyi değil mi Onur ya? Burada bir jenerik girse. Hiç jeneriğim yok ya. Herkese merhabalar. Yeni videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte siyah noktalarımızı temizleyeceğiz. Burnumun üzerinde siyah noktalarım var. Şimdi eğri oturalım, bir doğru konuşalım. Burnumun üzerindeki siyah noktaları temizleyeceğim. Aldığım bir siyah nokta temizleyicim var. Muhtemelen mosmor yapacak suratımı. Olsun. Birlikte görmüş olacağız. Yalnız peki saçlarımın kalıcı fönlüğü olmuş değil mi? O kıvır kıvır kıvırlardan kurtulduk hep birlikte. Yüzüm gözüm bir açılmış yani. Evet, bugün siyah noktalarımızı temizleyeceğiz. Sonra da bir kil maskesi yaparız diye düşünüyorum. Bu iğrenç videoyu nasıl çekmeye karar verdiğimi bilmiyorum. Neden iğrenç? Siyah noktalarımı temizleyip size bunu bir şekilde ucundan kıyısından göstereceğim. Herkesin izlemek isteyeceği bir şey değil ama ben her zaman izlemeyi severim böyle videoları. Benim böyle bir makinem var. Ben bu videonun açıklama kısmına linkini bırakacağım. Bu makinayla temizleyeceğim siyah noktalarımı. Ama öncesinde buhar tutacağım tabii ki de yüzüme. Bunun için su kaynattım. Şimdi ben onu alayım, geleyim. Burada hem birazcık konuşalım hem de birazcık buhar tutalım ki gözenekler açılsın ve cildim birazcık yumuşasın. O siyah noktalar birazcık daha açığa çıksın. Ay sonra da size böyle yaklaşıp o siyah noktaları göstereceğim. Evet, bu arada benim tabii şarjım bitti falan. Tekrar kameramı şarj ettim. Şöyle bakın, buharı da çıkıyor. Eğileceğim ve birazcık. Bu sıcak havada da hiç çekilmiyor ama size şöyle siyah noktalarımı göstereceğim. Evet, şimdi bu arada bu siyah nokta temizleyici cihazımızı açalım. Yani öyle çok kaliteli falan bir cihaz da değil asla. Kaliteli bir cihaz falan değil. Daha iyileri de var tabii ki de. Ama parasına göre fayda görecek miyiz? Hep birlikte bakacağız. Şöyle bir kullanma kılavuzu çıkıyor içinden. İngilizce yazıyor. Pille çalışıyor. 2 tane kalem pille çalışıyor. 4 tane şöyle içinde ve üstündeki başlıkla birlikte 4 farklı başlığı var. Bunların ucu hep değişik değişik başlıkların. Bunun ucu böyle. Ben pillerini takmıştım az önce. Bunun yuvarlağı da büyük. Şunu şöyle takacağım. Çok korkuyorum. Şunu biraz daha yaklaştırmalıyım bence. Şu aynamdan da göreyim ben.
Allah Allah. Biraz daha yaklaştırayım. Suyu aldım oradan. Kaza bela çıkmasın diye. Ama sanki bir şeyler oluyor gibi. Ya hiç de bir şey yok bununla ya. Küçük başlığını takacağım. Hayır, benim siyah noktam var. Ama bunda hiçbir şey yok. Göremiyorsunuz da siz şu anda ama. Şu oval başlığı takalım. Ay çok şey çektim. <laughs> Bir kızarıklık kızartıyor. Aa, bir şeyler geliyor da. Ay şuram nasıl kızardı. Bakın şurada var. Görüyor musunuz? Ama bu şey değil yani. Siyah nokta değil. Bu aldı şey. Ay kıpkırmızı oldum. Siyah nokta değil. Yağ. Net yağ yani. Yani yine çok da kötü diyemem de. Şu ışığı bir iyice. Burnum acıyor. Onur, burnumu acıttım. Yani şöyle ki asla işe yaramıyor diyemem. İşe yarıyor ama benim cildim hassas olmamasına rağmen burnum kızardı. Çünkü bir kere çektiğinizde gelmiyor yani. Şimdi burada aynadan bakıp biraz uğraşmak gerekiyor. Benim cildim hassas olmamasına rağmen burnum kızardı. Böyle beyaz ten cildi hassas olan birisi morartarak günü noktalar diye düşünüyorum. Vallahi işe yarıyor. Ya şöyle muazzam bir sonuç bekleyemezsin ama düzenli, mesela haftada 2 kere yapıldığında bence tertemiz yapar. Bir de dediğim gibi çok hassassa cildin. Ya şimdi bunun daha pahalıları da var. Cildiniz çok hassassa onlar da morartıyor burnunuzu. Öyle bir durum var. Ya benim cildim çok hassas olsaydı hiç bu makinasal olaylara girmezdim. Peeling yapardım. İşte burun bantlarından kullanabilirsiniz ama ben burun bandı daha önce yerde kullanmıştım. Bu siyah nokta benim burnumun üstündeki siyah nokta benim her zaman problemimdi.
Ben burun bandından, benim kullandıklarımdan bir sonuç alamamıştım açıkçası. Sevemedim onu. Peeling işe yarıyor bende. Bir de izlediğim böyle işte şekerle, kahveyle ve zeytinyağı mıydı acaba o ya? Sanırım zeytinyağı. Doğal peelingler de var. Zaten orada o peeling etkisini yaratan şey şeker. <laughs> Kıpkırmızı oldum. Kıpkırmızı oldum ama gerçekten işe yarıyor. Ben bunun linkini videonun açıklama kısmına bırakacağım. Bunu yaptıktan sonra da bir kil maskesi yaptık mı? Oh mis. Sabaha kadar yapabilirim bunu. Temizliyor ve bu çok hoşuma gidiyor. Ben çok sıcak suyla yıkanmayı seviyorum. Yaz kış. Aslında benim bunu banyodan sonra yapmam lazım. Evet. Bu kadar kızarıklık yeter. Bunu size göstermek istiyorum ama ya nasıl da gösterebilirim? Bir kere zaten utanıyorum ama bunun da en eğlenceli kısmı burasıdır ya. Şöyle bir deneyeyim önce. Ha şu pamuğu aldım birazcık ama yani birazcık dedim. Zaten bu kadar çıktı da. Evet. Evet. Ucundan çıkanlar bunlar. Baksana. Ama hiç hijyenik bir şey değil yani. Şöyle bunu kullandıktan sonra şunları kaynar suyla falan yani yıkamak lazım. Sana da yapayım mı?
Hayır, o senin kişisel kullanım eşyan.
Çok temizdir. Aşırı temizdir. O yokken bununla ilgili de anlatacaklarım olacak.
Baba temiz. Neden ben yokken?
Çünkü şimdi anlatırsam cevap vereceksin falan. Onları kesmek zorunda kalacağım. Şimdi benim...
Seninle bir gün 32. gün çekelim. Polemiğe girelim karşılıklı.
Ama yine ben editleyeceğim. İstediğimi keserim. Şimdi benim iki tane kil maskem var. Bir tanesinin markası Be Beauty. Kahveli kil maskesi. Diğeri de Himalaya. Ben bunu kullanacağım. Fırçam da var. Bu arada size bir önceki videomda söylemiştim. Bugün kalıcı fönümü yaptırdım. Kuaförüm yarın tekrar üstünden geçecek saçımı ve yıkanmaması gerekiyor bugün. Hatta bugün böyle saç falan takmamam, yani kulağımın arkasına bile atmamam gerekiyordu. Ama bu videoyu saçım Samara gibi önümdeyken çekmem çok da mümkün değildi. Bu arada bunun kokusunu sevmedim ya. Güya kahveli falan ama rahatsız ediyor bunun kokusu. <laughs> Şu bıyık bölgem ve burnumun üstü şu anda acıyor, biliyor musunuz?
Evet, 10 dakika böyle bekleyecekmişiz. Diyeti çok boşladım biliyor musunuz? Diyetin canı cehenneme dostum modundayım hatta. Şimdi diyebilirsiniz ki Merveciğim senin neyine yani işte böyle bir video çekmek, ama uzun zamandır bu siyah noktalar için olan şu cihazları denemek istiyordum. O yüzden bu fırsatı kaçırmak istemedim. Tabii bunu denerken üzerine de bir kil maskesi yapmak istedim. Ama tüm bunları saçımı yıkamamam gereken ve saçıma su değmemesi gereken bir günde yapıyor olmam da müthiş bir rastlantı oldu tabii ki de. Bu kil maskesini yıkadıktan sonra da güzelce ben bir nemlendirici süreceğim. Acaba şu anda Kıvanç uyanırsa ve beni böyle görse korkar mı? Evet, şimdi bir nemlendirici sürüyorum. Bu arada saçın asla ıslanmasın diyen kuaförüm inşallah bu videomu izlemez. Gayet de ilkine göre temizledi. Yani bunu haftada 2 kere yaparsam çok daha verim alırım diye düşünüyorum. Dediğim gibi benim cildim çok hassas olmadığı için o kadar çok aynı yerlerden geçmeme rağmen, çünkü sonuçta vakumluyor bu alet. Geçmeme rağmen benim öyle bir morarmam olmadı. Şurada hafif bir kızarıklık oldu. Aynadan da bakıyorum aynı zamanda hani başka bir şey var mı diye. Yok. Buramda hafif bir kızarıklık oldu ve morarma olmadı. Sabah uyandığımda bu da tamamen geçmiş olur. Ama bazı insanların cildi çok hassas olabiliyor. Onlarda daha ilk geçişte bile morarma olabilir. Zaten bu tarz aletlerde kullanım kılavuzlarında işte 3 saniyeden fazla tutmayın aynı yere gibi uyarılar oluyor. Buna dikkat etmek lazım. Ama cildiniz çok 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 hassas değilse bence kullanabilirsiniz. Ben bu kadar sonuç alacağımı beklemiyordum açıkçası. Ve haftada 2 kere kullanarak siyah noktalarımdan tamamen kurtulabileceğimi görmüş oldum. Çünkü çok büyük oranda temizledi. Size ilk o halini ne kadar gösterebildim bilmiyorum. Sonuçta siyah nokta insan çekiniyor birazcık ama yani %80 oranında temizlediğini gördüm ben. Sonrasında suratıma kil maskesi yaptım. Onun kurumasını bekledim. Onu durulamak birazcık uzun sürdü tabii ki de. Sonrasında da bir nemlendirici krem sürdüm cildime ve onu yedirdim. Şu anda suratımda herhangi bir makyaj yok.
Yani evet, birazcık kızarıklık oldu ama bu kadar. Bence gayet de kullanılabilir. Benden geçer not aldı. Bu fiyata gayet güzel bence kalitesi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bu kıvançsız bir video oldu tabii ki de. Zaten Kıvanç şu anda yanımızda olsaydı nasıl bir video olurdu açıkçası bilemiyorum. Kil maskesini yemeye kalkabilirdi diye düşünüyorum. Biliyorum onu çok görmek istiyordunuz bu videoda ama olmadı. Ben şimdi gidip sizin yerinize onu öpüp ısıracağım. Bir sonraki videoda yine doya doya görürsünüz. Videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videomu likelamayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Yeni videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.